Merhabalar, buyurun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk abiciğim.
Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Merhabalar değerli izleyiciler. Bugün sizlere Günçalı Köyü'nün doğal güzellikleri ve kültürel özelliklerinin tanıtımını değil, Günçalı'nın bir evladı olan Haydar Güven abimizin evine misafir olarak kendilerinin yaşamış olduğu akciğer nakli ile ilgili bizlere anlatacakları bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle kapılarını bana açan Haydar Güven abimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kendilerine ve bu tür sağlık sorunları yaşayan tüm canlara da sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Evet değerli canlar, sizler de bu videoyu lütfen sonuna kadar izleyelim ve bir duyarlılık göstererek kendi sosyal medya sayfalarımızda da paylaşalım. Daha çok insana ulaşması için, daha çok insanın organ nakline kavuşabilmesi için bu konuda yardımcı olalım. Şimdi Haydar Güven abimize bir kulak verelim.
Tahsin kardeşim, hoş geldiniz.
Bizlere neler anlatıyor bu yaşamış olduğu süreçte.
Ben Haydar Güven, 1966 Tokat Günçalı Köyü doğumluyum. 2013 yılına kadar normal, sağlıklı bir şekilde hayatımı devam ettirirken 2013 yılından itibaren KOAH teşhisi konularak tedavi edilmeye başladım çeşitli hastanelerde. Fakat gün geçtikçe hastalığım daha ilerledi. Normalde ilaçla tedavi şekline başladı. İlk tedavi şeklimiz şu şekilde bu hava yollarını açan fısfıslarla başladı. Tabi zaman geçtikçe artık bu yetmez oldu. Ondan sonra çeşitli hastanelerde neredeyse ayın 20 günü hastanede yatmak zorunda kaldım. Doktorlarım bana bu kez de şu hava makinesini verdiler. Bu sıvı izolasyonu bunun içine koyuyorsun. Bu şekilde maskeyle bunu solunumla solunum yollarını açmaya çalışıyorsun. Zaman geçtikçe artık bu da yetmemeye başladı. Bu kez doktorlarımız yolda yürürken tıkanmaya başladım. Yorgunluk ve konuşurken artık kendini ifade edememeye başlıyorsun. Ve günlük hayatımı idame ettireme duruma geldiğimde doktorlar bana bu oksijen makinesini, oksijen kondisiyonu yazdılar. Bu oksijen makinesi oksijeni kendisi üretiyor. Bunun iç özel sıvısı var. Sıvısını koyduktan sonra makineyi çalıştırıyorsun. Bu şekilde.
İlk başladığımda günün belli saatlerinde 5-6 saat bunu kullanmaya başladım. Zamanla 5-6 saat yetmemeye başladı. 10 saat, 15 saat derken 24 saat bağımlı oldum. Evde otururken de bununla oturuyordum. Evin dışına çıkacağım zaman da oksijen tüplerim vardı. Oksijen tüplerimle çıkmak zorundaydım. Öbür türlü hareket edemiyordum, nefes alamıyordum. En sonunda göğüs doktorları beni nakil servislerine gönderdiler. Akciğer nakil servisine gönderdiler. Tabii bu süreç zor bir süreç. Yani şimdi akciğer hastalığı dediğimiz zaman bunların çeşitli şeyleri var. Yani ama ortak özelliği nefes alıp verememe durumları. Ben Bodrum'da ikamet ediyordum. Tabii Bodrum'daki imkanlarla İstanbul'daki imkanlar daha farklı olduğu için bir doktorun tavsiyesi üzerine bu akciğer naklinin olduğunu öğrendik. Ve Bodrum'dan İstanbul'a Kartal Koşuyolu Hastanesi'ne geldik. Tabii Kartal Koşuyolu'nda doktorlarımız bir ön muayeneyi yaptıktan sonra dediler ki şu anda servislerimiz dolu. Biz seni belli bir süre sonra çağıracağız. Nakil olup olmayacağına, nakili kaldırıp kaldırmayacağına dair burada dediler yatış yapacaksın. Gerekli tetkikleri yaptıktan sonra nakiline karar verecek dediler. Bu arada beni Süreyya Paşa Hastanesi'ne yönlendirdiler. Orada pulmoner fizyoterapist almamı söylediler. Bu pulmoner fizyoterapist demek nakil öncesi senin kaslarını, solunumlarını, solunum kaslarını, normal ayak kaslarını geliştirmek amacıyla yapılan bir işlemdir orada. Orada çok değerli doktorlarımız var. İpek Hoca var, Elif Hoca var. Bunların öncülüğünde nakile hazırlık olarak beni oraya yönlendirdiler. Haftada 2 gün İstanbul Büyükşehir'in ambulansları beni evimden Süreyya Paşa'ya, Süreyya Paşa'dan evime getirip götürmekle bu fizyoterapistlerimi sağladılar. Tabii 1,5 ay bu şekilde gidip geldikten sonra Kartal Koşulu'ndan haber geldi bana. Dediler ki işte servisim boşaldı. Buraya gelip tekrarına başlayacağız. Biz gittik, yatışımızı yaptık. Tahmin ediyorum bir 20-25 gün kadar hastanede yattım. Yani o zaman hastanede yattığın zaman tepeden tırnağa bütün sağlık taraman yapılıyor. Yani nakile uygun musun, değil misin? Nakile engel ek bir hastalığın var mı akciğerin dışında diye bütün taramalar yapıldı. En sonunda Bir cuma günü hocalar geldiler, konseye girdi. Bütün benim bu sağlık şeyim, raporlarım. Nakil olmama karar verildiğini söylediklerinde tabii ki yani nakilden başka bir tedavi şeklimin olmayacağını, yani iğneyle, ilaçla, serumla tedavimin olmayacağını, nakilin dışında başka bir olay olmadığını söylediklerinde tabii ki bu yani kolay verilecek bir karar değil bu. Dediler ki şu andan itibaren Sağlık Bakanlığı'nın organ bekleme listesine girdik. Yalnız dediler yani ikametini İstanbul'a almak zorundasın. Yani nakil sırasına girdikten sonra nakil merkezine en fazla 2 saat uzaklıkta bir alanda, mekanda ikamet etmek zorundasın. Biz mecburen temelli Bodrum'dan İstanbul'a taşındık. İstanbul'da ev tuttuk. Tabii bu nakil sürecini, nakil olup olmayacağımı, çünkü bu öyle bir kolay bir ameliyat değil. Yani eşimle, çocuklarımla, kardeşlerimle, ablalarımla bunun hepsinin bir müzakeresini yaptık. Fakat sonuçta bir şekilde yani nakil olmak zorundayım. Çünkü öbür türlü ömrümden gün gidiyor. Yani çünkü normalde bana 7-8 aylık bir ömür biçmişti doktorlar. Tabii ki 7-8 aylık biçmekle ömür bitmiyor ama yani ben de kendimi biliyorum. Çünkü gittikçe durumum, sağlığım gittikçe kötüye gidiyordu. Artık onay verdik, tamam dedik, nakile karar verdik. Ama tabii senin karar vermenle olmuyor. Sana uygun şartlarda donör çıkması lazım. Yani benim gibi yüzlerce, binlerce nakil sırasını bekleyen insanlar var. Ne zaman çıkar, nasıl çıkar, hangi şartlara çıkar onu bilemiyorsun. Şimdi bu arada tabii ki şunu da söylemem gerekiyor. Nakil deyince iki türlü nakil var. Bir canlıdan canlıya olan nakiller var. Bu işte ilik nakli, böbrek nakli, karaciğer naklinden bir parça alıp nakil gibi. Bir de donörden canlıya nakil var. İşte bu bize olan bir nakil. Çünkü benim bana akciğer nakli olacağı için bir donör lazım. Yani bu donör demek de yani yoğun bakım ortamında beyin ölümü gerçekleşmiş bir kişinin öldükten sonra organlarını bağışlaması anlamına gelmekte. Tabii bunun da bazı kriterleri var. Yani her ölen kişinin akciğerleri sana nakledilmiyor. Yani bu kriterler nelerdir? İşte öncelikle kan grubu, boy, kilo ve bazı doku örneklerin uyuşması gerekiyor. Bu da tabii ki çok zor bir olay.
Tabii bu arada yani şu anda hiç tanımadığım bir insanın sayesinde nefes alıp veriyorum ben. Bu arada yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Bana donör olan ve bütün organ nakli olan arasında donör olan kişilere Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Bizim bir sloganımız var. Nefesim olur musun? Yani nefesim olur musun demek, akciğer nakli bekleyen insanlar nefes alamadıkları için, yani başkalarının ölümünden sonra kendilerine bağışlanacak organları için, akciğerleri için nefesim olur musun diye bir slogan ürettik biz. Buradan bizi dinleyen, izleyen herkesten ricam lütfen organlarınızı bağışlayın. Çünkü şu anda dediğim gibi, demin de söylediğim gibi bana belli bir süre ömür biçilmişti. Hiç tanımadığım bir insanın sayesinde nefes alıp veriyorum. Tabii ki bu süreç kolay bir süreç değil. Yani şimdi anlatırken tabii basit de bir taraftan yani gün geçtikçe sağlığını kaybediyorsun, daha kötü duruma düşüyorsun. Öbür taraftan organ bekliyorsun. Acaba organ çıkacak mı, çıkmayacak mı diye düşünüyorsun. Şansım oldu, şansım tuttu diyelim. 12. ayın 7'sinde 2019 yılında nakil çıktığını haberini aldım. Dediler işte sana uygun bir donörden nakil çıktı. 2 saat içinde Kartal Koşuyolu Hastanesi'ne gelmen gerekiyor dediler. Tabii biz hazırlığımızı yaptık. Gittik. Orada nakil ekibimizden Profesör Doktor Ahmet Ertan Taşçı hocam, Doçent Doktor Mustafa Vayvada hocam var. Bunlar ekibin başında. Uzman Doktor Murat Ersin Çardak hocam var. Uzman Doktor Pınar Atagün Güney hocam var. Yine uzman doktor Ayşe Nigar Halis hocam var. Yine uzman doktor Sevin Çitak hocam var. Enfeksiyon doktorumuz uzman Yeşim Kızmaz hocamız var. Tabii hastane personeli, hemşirelerimiz ve asıl bu işleri koordine eden, yapan, işte organın çıktığını sana bildiren, seninle hastane arasındaki servisi, doktor arasındaki bağı sağlayan akciğer koordinatörümüz Azize ablamız var ki o bizim her şeyimiz. Gittik hastaneye, yatışımız yapıldı. İşte gece 12'ye 20 kala gibi nakile girdim. Ortalama işte 15 saat gibi bir nakil ameliyatından sonra bir pazar günü benim doktorlarımız uyandırdılar. Narkozdan uyandım. Tabii o anda makinede bağlısın, fazla konuşamıyorsun.
Nakilden sonra yoğun bakım süreci kişiden kişiye değişebiliyor. Mesela nakilden sonra işte bir hafta kalan var, 10 gün kalan var yoğun bakımda, 15 gün kalan var. Ben çok şükür sadece bir gün kaldım yoğun bakımda. Bir tek cumartesi günü nakilden çıktım, ameliyattan çıktım. Bir pazar günü akşamı geceyi yoğun bakımda geçirdikten sonra pazartesi normal servisime aldılar beni. İşte normal serviste akciğer nakillerinde en önemli şey nakilden sonra, ameliyattan sonra en kısa sürede seni ayağa kaldırıp yürütmek. Çünkü hemen yürüyeceksin ki organlar sana uyum sağlasın, nefes açılsın, verilsin diye yürümen gerekiyor. Tabii yürümen için de bu şimdi demin ki dediğim gibi nakilden önce bu pulmoner fizyoterapi servisine gitmen seni çok önemli bir avantaj sağlıyor sana. Çünkü kasların, yani akciğer hastaları fazla yürüyemediği için kaslar zayıf düştüğünden bir de üstüne büyük bir ameliyat geçiriyorsun. Yürümen zor olduğundan hemen seni kaldırıp yürütmek istiyorlar. Tabii yürümek ilk etapta biraz zor oluyor. Çünkü sende tüpler olduğundan, yani 4 tane tüp takılı sende. Bunlarla yürümek biraz zor oluyor. İlk etapta 1-2 gün az bir oksijenle seni yürütmeye çalışıyorlar. Zamanla zamanla işte şey geçtikçe o tüpleri yavaş yavaş çıkarıyorlar. Bu kez daha rahat yürümeye başlıyorsun. Asıl şey ondan sonra başlıyor. Çünkü akciğer direkt nefesle hemen irtibata geçtiği için enfeksiyon riskin çok fazla. O yüzden nakilden sonra işte bir 10 gün, 15 gün yine senin sağlık durumuna göre hastanede kalıyorsun. Kaldıktan sonra seni doktorların bir 10 gün, 15 gün evine taburcu edip gönderiyorlar. Fakat işte asıl bakım ondan sonra gerekiyor. Yani bir kademe kademe iş 15 gün, işte 20 gün, 30 gün, 1 ay, 2 ay, 3 ay çok böyle sıkı bir şeyde olman gerekiyor senin. Yani izolasyonda olman gerekiyor. Kimseyle irtibatlı olman gerekiyor. Yani enfeksiyon almaman için yiyeceğine, içeceğine, ilaçlarına çok iyi dikkat etmen gerekiyor. Tabii ki belli süre bazı yemeklerde, gıdalarda kısıtlamalar var. Mesela bunların başında işte mantar yemek yasak, greyfurt yemek yasak, yeşillik, çiğ, yani daha doğrusu çiğ bir şey yemen yasak senin.
Kendi yaptığın yoğurt, tereyağı, süt, yani normal sütçüden alıp içtiğin süt yasak. Bunlar enfeksiyona daha yatkın şeyler olduğu için daha hazır gıdalar tüketmen gerekiyor. Yani pastörize olmuş gıdaları tüketmen gerekiyor. İşte belli bir süre sonra tekrar geri hastaneye gidiyorsun. Tekrar bir yatış yapıyorlar. Yeniden kontrollerin yapılıyor. Yani akciğerin sana uyum sağlayıp sağlamadığı, başka herhangi bir sorun olup olmadığı ile ilgili bütün tetkikler yeniden yapılıyor. Bakın ona göre doktorlar tekrar kalman gerekiyorsa kalıyorsun, tedavine devam ediyorlar. Her şey yolundaysa tekrar seni evine gönderip evinde nekahat dönemini geçiriyorsun. Fakat dediğim gibi yani doktorlar en iyi şekilde seni nakil öncesi ve nakil sonrası her şeyini dört dörtlük yapıp gönderdikten sonra bütün iş sana kalıyor. Tabii burada şunu söylemeden de geçemeyeyim ki önce Allah'ın verdiği bir takdir ilahi var. Sonra bana donör olan kardeşimizden Allah razı olsun, ailesinden. Ondan sonra eşimden, yani eşimin hakkını ben ödeyemem. Yani o olmasaydı ben şu günlerde bu konuşmayı yapamazdım. Çocuklarımdan, oğlumdan, kızımdan, gelinimden, damadımdan, ablalarımdan, yani kardeşimden, Ercan'dan bu zor günümde işte nakil çıktığında bana belki kan lazım olur diye bizim köyümüzün derneği var. Oradan mesaj attırdık biz, işte böyle böyle şu vatandaşımıza nakil çıktı, kan lazım olabilir dediğimizde bütün köyümüzün 7'sinden 70'ine herkesin Kartal koşu yolunda hazır beklediklerini gördüm. Manen, madden yanımızda olduklarını gördüm. Nakil öncesinden, nakil sonrasında gerek sosyal medyadan, gerek telefonla, gerek eşime, çocuklarıma arayarak desteklerini bildiren, iyi dileklerini bildiren bütün köyün vatandaşlarıma sonsuz sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Şimdi buradan tekrar şunu anlatmak istiyorum. Lütfen ama lütfen herkes sağlığındayken organlarını bağışlasın. Peki bu organ bağışı nasıl oluyor? Herhangi bir devlet hastanesine gittiğinizde oradan organ bağış birimleri var. Oraya vardığınızda ben organlarımı bağışlamak istiyorum dediğinizde oradan bir form dolduruyorsunuz. Yani insanın hayatında 5 dakikasını almaz. İnanın şimdi bizim bu organ bekleyenlerle organ nakli olanlarla bizim grubumuz var. Bu sene belki yani yüzlerce arkadaşımızı organ nakli beklerken kaybettik maalesef. İşte demin anlattığım gibi şimdi ben yıllarca bu makineyle, bununla Şu maskeyle yaşamak zorunda kaldım. Yani kapıdan dışarı çıkamıyordum ama şu anda organ bağışı sayesinde, bana nefes olan bir sayesinde şu anda bütün kendi ihtiyaçlarımı kendim karşılayabiliyorum. İstediğim gibi dışarı çıkıp gezebiliyorum. Konuyu toparlamak gerekirse bu organ nakli sırasında emeği geçen tüm doktorlarıma saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Hastane personeline, hemşire kardeşlerime teşekkür ediyorum. Dediğim gibi eşime çok çok teşekkür ediyorum. Aileme, bütün dostlara, yanımızda bulunan bütün dostlara, emeği geçen herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar bir daha söylüyorum, lütfen ama lütfen organlarımızı bağışlayalım. Hiç tanımadığımız birine can olalım. Organlarımız toprak olmasın, can olsun. Yine hastanede bir gün yatarken böyle köy aklıma düştü. Şöyle köyün dağını, tepesini kafamda böyle hayal ederken köyüme bir şiir yazdım. Bu şiiri okuyarak bu konuşmamıza veda etmek istiyorum. Bizi dinlediğiniz için hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum şimdiden. Şiirimin adı Özledim Günçalı. Gurbet elden uçmayı, varıp Tokat Günçalı'ya konmayı, Çal Baba'da piknik yapmayı özledim Günçalı, seni özledim. Çalardı'nın düzünü, Soğuk Pınar'ın serin buz gibi suyunu, derin derenin ince uzun selvi çamını özledim Günçalım, seni özledim. Melik Gazi'de dilek tutmayı, Kırpıdak'ta dua etmeyi, yaylalarda katmer yiyip ayran içmeyi özledim ya Günçalım, seni çok özledim. Köypınar'ın başını, caminin önündeki soku taşını, sabahları pişen cilbir aşını özledim Günçalım, seni özledim. Ulu Çimen'in gölünü, kilisenin taşlı çakıllı yolunu, baharda biten madımakla yömlüğü özledim Günçalım, seni özledim. Köy mezarlığında vardır ölümüz, gurbet elde çoğaldıkça dirimiz, yıkılmış, viran olmuş köyümüz. Özledim Günçalım, seni özledim. Haydar Güven der ki, unutmadım köyümü, ekmeğini, havasını, suyunu. Döneceğim elbet bir gün, sayıyorum emeklilik günümü. Ben unutmadım seni, sen de unutma güzel köyüm, Günçalım beni. Saygılar, sevgiler hepinize. Sağlıklı günler diliyorum herkese.
Hastanenin kapısına kar kondu. Kavil düştüm yüreğime dert oldu. Anam hasta diye ben de yatmazdım. Hastanenin köşeleri yol doldu. Anam hasta diye ben de yatmazdım. Hastanenin köşeleri yol doldu. Açma pencereyi, esmesin yerler. Bugüne kaldıyım bilmesin eller. Köyüme varınca hastaymış derler. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Köyüme varınca verem.
Değerli izleyiciler, böylece bir programın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlemiş olduğumuz görüntülerde bir nefesin ne kadar önemli olduğunu eminim farkına varmıştırız. İşte bu nedenle önce sağlık diyelim. Sağlık olmadığı zaman hiçbir zenginlik para pul etmiyor. Paranın da gücünün yetmediği anları yaşayabiliyoruz. Ben buradan kapılarını bana açıp bu kayıtların oluşmasında imkan sağladığı için Haydar Güven abime ve değerli eşi Saniye Güven yengemize sonsuz teşekkürler ediyorum. Kendilerine bundan sonraki yaşamlarında sağlık ve mutluluklar diliyorum. Sözlerimi akciğer nakli bekleyen o değerli canların o güzel sloganı "Nefesim Olur Musun" sloganı ile sonlandırırken bir başka projede görüşmek dileklerimle siz değerli izleyicilerin de YouTube kanalıma göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı teşekkürlerimi sunarım. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Sana teşekkürler. Eline, emeğine, ayaklarına sağlık.